Biraz böyle dokunuyorum. Çok az bir şekilde. Buna da böyle dokunuyorum. Şöyle. Dokunuyorum, biraz daha böyle dokunuyorum, dokunuyorum, dokunuyorum. Tamam, bundan da bu kadar yeter. Bayağı dokunduk çünkü. Bir tane daha poşet alıp bunu böyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi barkod var burada. Ha. Bunu da böyle güzel bir şekilde koyuyorum. Üstüne biraz bastırıyorum. Buna da temiz yazıyorum. Gördüğünüz gibi temiz. Böyle yan bir şekilde çıkarıyorum. Bunu da yapıştırdım, gitti. Şimdi arkadaşlar bunların yani normal bir yerde sanırım 19 gün bekletiyoruz. Ve ben size gün gün bunların hepsini şeyini atacağım. Görüntüsünü atacağım diyelim ne kadar küflenmiş ama her gün size çekip atacağım zaten. Oradan da görebilirsiniz. Şimdi gelin bunları güzel bir yere götürelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gördüğünüz gibi ben bu alanı seçtim. Gördüğünüz gibi ben böyle koydum. Kontrollü, temiz ve pis. Ben bunları her gün size böyle böyle fotoğraflarını atacağım. Bakalım ne kadar çok küflenecekler. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz bu kadardı. Diğer deneylere de başlayacağım. Gördüğünüz gibi böyle. Görüşürüz.